Herkese merhaba sevgili dostlar. New Optimum İnşaat kanalımıza hoş geldiniz. Ben gayrimenkul danışmanı Erkan Yardımcı. Bugün size Aydın Didim Akyeniköy'de bulunan e, yatırım bölgesine geldik. Yatırım bölgesine geldik. Sevgili dostlar, Aydın Didim Akyeniköy dedik. Akyeniköy neresi diyeceksiniz? Didim'in bir mahallesi. Yani Didim'in Altınkum'u neyse, Cumhuriyet Mahallesi neyse, Yenihisar'ı neyse, Akyeniköy de öyle bir mahallesi. Bunlar da Akyeniköy'e bağlı olan e, yatırım bölgeleri sevgili dostlar. E, imara açılmış, tamamen imara açık, herhangi bir sıkıntısı olmayan e, yatırımlık arsalar. E, üç yüz metrekareden başlıyor sevgili dostlar, yedi yüz metre, sekiz yüz metrekareye devam ediyor. Yani minimum en küçük parsel burada üç yüz metrekare, onu da size belirtelim. Bir de sevgili dostlar size bir kıyaslama yapacağız. Geçen seneye göre bu seneye göre bir fiyat kıyaslaması yapacağız. Ona göre siz de e, ne kadar elinizi çabuk tutarsanız o kadar karlı olacağınızı fark edeceksiniz. Şu an sevgili dostlar Zümrüttepe'deyiz. Zümrüttepe'de sevgili dostlar şöyle göstermek istiyorum. Şu yoldan, şu yoldan sevgili dostlar küçük bir alana sahibiz. Zümrüttepe'de sevgili dostlar, Zümrüttepe'de arsalar dört yüz metrekare sevgili dostlar. dört yüz metrekareden başlıyor arsalar. Yani dört yüz yirmi dört yüz otuz metrekareden e, büyük arsa yok burada. Burada şu an arsaların minimum tutarı dokuz yüz elli bin T L arkadaşlar. Minimum tutarı dokuz yüz elli bin T L. Geçen sene ne kadar diyecek olursanız, geçen sene gerçekten arsaların fiyatları burada dört yüz elli, dört yüz, beş yüz bandındaydı sevgili dostlar. Yani çok uçuk bir fiyat şu an, gerçekten çok uçuk bir fiyat. Ha şunu da belirteyim sizlere, bu her sene böyle artıyor, her sene böyle artıyor. Siz de ne zaman alırsanız o kadar karlı olursunuz, onu da size belirteyim. Evet sevgili dostlar, şurada Zümrüttepe demiştik. Zümrüttepe'den sonra yerleşim yeri Yeşiltepe başlıyor sevgili dostlar. Şöyle camiyi falan göreceksiniz. Oradan sonra Yeşiltepe oluyor. Yeşiltepe ta size şöyle göstereyim. Şu karşımızda gördüğünüz e, büyük yine büyük büyük binalar. Burası Yeşiltepe oluyor. Sevgili dostlar, Yeşiltepe'de de e, altı yüz elli, altı yüz elli metrekareden başlıyor. yedi yüz, yedi yüz yirmi, yedi yüz otuz metrekare arsalar var. E, tabi burada biraz daha e, her şey çok pahalı. Yani Yeşiltepe için işte e, ikinci Akbük diyorlar. Gerçekten ikinci Akbük diyorlar. Çünkü hem arsalar çok yükseldi, e, hem de evlerin fiyatları çok yüksek. Yani Yeşiltepe merkezde şu an e, minimum arsa bir buçuk milyon, bir buçuk yedi yüz binden başlıyor hatta. E, iki milyon, iki buçuk, üç milyona kadar arsa var. Villalar da e, yedi yüz metrekare arsa, arsa içerisinde müstakil villalar, havuzlu villalar. E, villaların tanesi de üç milyondan başlıyor, altı milyona kadar villa var sevgili dostlar. Yani üç buçuk altı milyon arası villaların fiyatları değişiyor.
Onu da size belirtelim. Yani Yeşiltepe yerleşim şurası. Şöyle bir göreceksiniz. Burası Yeşiltepe yerleşkesi. Yani bir kooperatif gibi görünüyor ama e, hep, hep, hepsinin birbirinden bağımsız arsası var, birbirinden bağımsız havuzu var. Onu da size belirtelim. Doğayla iç içe zaten sevgili dostlar. Yeşille iç içeyiz. Onu da size belirtelim öncelikle. Evet sevgili dostlar, şurada görmüş olduğunuz burası e, TOKİ'nin yeri. TOKİ'nin yerinden bu tarafı e, Seyrantepe oluyor. Seyrantepe oradan geliyor. Şuradan Enkent görüyorsunuz. Enkent'in altına kadar böyle Seyrantepe yerleşkesi var. Seyrantepe'de de e, arsalar yine aynı şekilde altı yüz metreden başlıyor. yedi yüz yedi yüz elli metre, e, altı yüz ile yedi yüz yedi yüz elli metre arasında, e, metrekare arasında arsaların metrekareleri değişiyor. <clears throat> Affedersiniz. Burada da yine aynı şekilde dediğim gibi burada da hani Seyrantepe yerleşkesinde de <clears throat> en küçük, en uygun arsa şu an dokuz yüz elli bin T L arkadaşlar. <clears throat> En uygun arsa dokuz yüz elli bin T L. Yani bir buçuk milyona kadar, iki milyona kadar Seyrantepe'de arsa bulabilirsiniz. Yani çünkü fiyatlar çok yükseldi. Yani bunu da geçen seneye kıyasen, geçen seneyi kıyaslarsa geçen seneye göre e, burada da geçen sene arsalar sevgili dostlar yani beş yüz, altı yüz, dört yüz elli, dört yüz elliye kadar arsa vardı. Yani şu an en uygun arsa dokuz yüz elli bin T L, onu da belirtelim. Şurası Seyrantepe demiştik. Hemen karşımızda göreceksiniz biraz daha yeşili çok olan, yerleşimi az olan Bozseki göreceksiniz. Yani orada Engin Kent'in etrafında şöyle e, şurada yerleşim var. Bu tam tepede yolun, ana yolun üst tarafında <clears throat> yerleşim var. Orası sevgili dostlar Bozseki. Onu da belirtelim sizlere. Bozseki'de de e, hani beş yüz metrekare arsalar da var sevgili dostlar. üç yüz metrekare arsalar da var. beş yüz metrekare arsalar şöyle Bozseki'nin öbür tarafı e, Söke Ovası'na bakan tarafına düşüyor. Yani biraz daha çukur arsaları beş yüz metrekare arsalar mesela beş yüz, e, dört yüz doksan, beş yüz seksen metrekare arsalar bile var. Orada biraz daha uygun e, beş yüz bin lira arsa metrekaresi bir liradan bulabilirsiniz. Ama, ama e, yerleri biraz çukur. Orada size belirtelim. Yani orada üç yüz elli bin lirada üç yüz metrekare arsa bulabilirsiniz. Dediğim gibi biraz daha böyle engebeli bir yer olduğu için arsaların yeri çukur oldukça fiyatları da düşüyor. Onu da size belirtelim. Burada tepede göreceksiniz şu tepe çizgili alanlar. Orası Bozseki'nin en güzel alanları sevgili dostlar. üç yüz metrekare arsalar orada dört yüz elli ile beş yüz arası değişiyor. dört yüz elli ile beş yüz arası değişiyor. Onu da size belirtelim. Çünkü orada e, arsalar Bafa Gölü'nü de görüyor. Hani ufak Bafa Gölü'nü de görüyor. E, yerleşim az orada, az orada ama manzarası daha güzel. Şuraları e, Yeşiltepe kadar her yeri görebiliyorsunuz. üç yüz metrekare arsalar e, demiştik orada. E, geçen sene yine baz alırsak geçen sene sevgili dostlar orada da arsalar e, yani yüz seksen, yüz doksan, iki yüz bin T L bandındaydı. Her sene her sene değişiyor.
Bayram şöyle Boseki'de göster, tam ana yoldan e, üstüne şöyle Boseki geliyor sevgili dostlar. Engin Kent'e kadar. Engin Kent'ten sonra yine şu e, kara açılmış bir yer var, zeytin falan ekilmiş. Oraya kadar Boseki sevgili dostlar. Onu da size belirtelim. Dediğim gibi şu an orada arsalar yine e, elimizde de mevcut. Birçok arsa elimizde, birçok arsa mevcut. E, dört yüz bin liradan başlıyor sevgili dostlar orada arsalar. üç yüz doksan bin lira e, arsa var mesela. Yani bizim elimizde dört yüz bin lira da arsa var ama yerleri çukur, yani güzel değil ama dört yüz elli beş yüz lira arası e, manzaralı çok güzel arsalar bulabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, Boseki'yi anlattık sizlere. Boseki'den, Seyrantepe'den sonra bu tarafta Akarkuyu mevki var sevgili dostlar. Akarkuyu mevki e, Milas Bodrum yoluna çok yakın. Yani iki yüz metre, iki yüz elli metrekare mesafede Milas Bodrum yoluna çok yakın. Bafa Gölü'ne keza e, bir on dakika, hatta beş ile on dakika arası mesafede. Akarkuyu'da da arsalar üç yüz metrekarenin üstünde sevgili dostlar. Bunlara tekrar belirteyim videonun içerisinde. Müstakil parsel, herkesin birbirinden bağımsız e, yirmiye kırk villa oturduğu bir bölge sevgili dostlar. Bir de bölgenin geneli yirmiye kırk, yani on beş on beş kırk ufak tefek yerler var. Arsaların geneli yirmi kırk, onu da size belirteyim. Tabi alırken en mantıklı, en güzeli belediyeden sordurmak. E, tabi biz zaten yaptığımız bütün işlerde belediye sordurup ondan sonra müşterilerimizi aldırıyoruz. Onu da belirteyim. Evet sevgili dostlar, Akarkuyu demiştik. Akarkuyu'da da arsalar üç yüz metrekareden başlıyor. üç yüz otuz üç yüz kırk metrekareye kadar arsa var. Ee, onlar da yine aynı şekilde dört yüz bin liradan başlıyor. dört yüz elli, dört yüz altmış, beş yüz, beş yüz yirmi diye devam ediyor. Sevgili dostlar, Akarkuyu demiştik sizlere. Geçen sene yine Akarkuyu'yu örnek vereceğim sizlere. Geçen sene arsalar iki yüz liraydı sevgili dostlar. Onu da belirteyim. Gerçekten geçen sene arsalar iki yüz liraydı. Yani yüz seksen yüz doksan lira bile arsa alan e, insanlar oldu. Arsa alan müşteri, müşterilerimiz de oldu orada. Akarkuyu'dan sonra sevgili dostlar yine şu an bulunduğumuz yere geliyoruz. Zümrüttepe. Zümrüttepe'den sonra Balova bir geliyor. Şu solumuzda göreceksiniz. Balova bir geliyor. Ee, parsel sokuma şöyle yuvarlak bir halka görünüyor. O da şu karşımızda gördüğünüz halka Balova birin merkezi oluyor. Sevgili dostlar, Balova birde de arsalar yine dört yüz şey üç yüzden altı yüz metrekare arası değişiyor. Balova birde sit alanı da var. Onu da belirteyim sizlere. Sit alanı da var. Atıyorum üç yüz metrekare arsayı üç yüz bin liraya da bulabilirsiniz. Çünkü sit oraları sit alanı diye geçiyor. Ee, Balova merkezinde şu an üç yüz metrekare arsalar, üç yüz elli metrekare arsalar sevgili dostlar, e, en güzel arsalar şu an yedi yüz bin lira, altı yüz elli yedi yüz bin lira arası. Biraz daha e, çukura doğru, biraz daha dereye doğru, yani dere demeyeceğim, şöyle aşağı doğru yamaç gibi böyle. E, biraz da oraya doğru arsalar dört yüz doksan, beş yüz, beş yüz yirmi, altı yüz bandından devam ediyor.
Sevgili dostlar, burada geçen sene örnek verecek olursam, geçen sene yine burada yarı yarıydı gerçekten. Yani altı yüz, üç yüzden altı yüze çıktı. Geçen sene üç yüz bin lira, üç yüz elli bin lira bandındaydı. Ondan sonra Kardelen geliyor sevgili dostlar. Kardelen geliyor. Kardelen'de de e, Kardelen de yine büyük, küçük bir bölge, çok büyük bir bölge değil. Yani e, bin iki yüz tane e, parseli var yine orada. E, Kardelen'de stabil sevgili dostlar. Her parsel üç yüz metrekare, üç yüz metrekare. Bu değişmiyor. Çok nadir değişiyor. Bazen köşe arsalarda falan değişiyor. Ama parsellerin tamamı e, üç yüz metrekare. İmar ise yirmi kırk sevgili dostlar. İmar ise yirmi kırk, onu da belirteyim. Kardelen'de ise arsalar dört yüz bin liradan başlıyor sevgili dostlar. üç yüz doksan bin lira az arsa var. Yani varsa şöyle tepeyi göreceksiniz. E, şu tepeyi görmüş olduğunuz tepe sevgili dostlar e, ormanlık oluyor. Yani parseller tam tepenin yamacına kadar gidiyor. Ondan sonrası ormanlık diye devam ediyor. E, ormanlığa yakın olan arsalar genelde üç yüz seksen üç yüz doksan, yerleri çok kötü oluyor. Yamaç oluyor biraz daha. üç yüz seksen üç yüz doksan güzel arsaları dört yüz elli bin liradan başlıyor. Yani dört yüz bin lira bile e, yani böyle engebeli yerlerde, çukur yerlerde, Kardelen'de arsa bulabilirsiniz. Hani size yardımcı olabiliriz biz de keza. Dediğim gibi sevgili dostlar, bu anlattığımız bölgelerin tamamında elimizde şu an arsa mevcut. Yani dilediğiniz zaman bizimle iletişime geçip size yardımcı olabiliriz. Sevgili dostlar, Kardelen dedik sizlere. Kardelen'den sonra Balova iki geliyor. Balova ikide yerleşim biraz daha az. E, arsaların metrekareleri de değişiyor. Hani orada e, kooperatif bölümü de var. Ondan sonra hani müstakil e, parseller de var. E, yalnız bu size anlattığımız bölgenin tamamı imara açık. Onu da size belirteyim tekrar tekrar tekrar. Evet sevgili dostlar, Balova ikide yine e, arsaların fiyatları tabii ki değişiyor. Yine üç yüz metrekareden başlıyor. beş yüz metrekare arsa e, Balova ikide de bulabilirsiniz. Yani size yardımcı olabiliriz bunun içinde. E, bunların fiyatları da aynı şekilde üç yüz elli bin liradan üç yüz altmış bin liradan başlıyor. beş yüz bin lira, beş yüz elli bin lira kadar Balova ikide de arsa bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi sevgili dostlar, Balova ikide yerleşim biraz az. Balova birde biraz daha fazla, Yeşiltepe'de biraz daha fazla, Seyrantepe'de biraz daha fazla. Ona göre arsanın fiyatları değişiyor. Ee, şunu da belirteyim sizlere, elektrik suyu olarak e, Yeşiltepe'de, Zümrüttepe'de, ondan sonra Balova birde, Akarkuyu'nun bir bölümünde e, elektrik su şu an aktif sevgili dostlar. Onu da belirtelim sizlere. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere e, hani bir arsa tanıtımı yapmak istemedik. Birçok arsa tanıtmak istedik. Size şu an tanıttığımız bütün bölgelerde, hani bütün bölgelerde çalışıyoruz. Elimizde e, satılık arsalar var. Hani size yardımcı olmamızı istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yani Didim ile ilgili e, bilgi almak almak bile e, gerçekten büyük bir, çünkü göreceksiniz etrafımızda yeşil, etrafımızda güzel bir hava, oksijen çok, oksijen bol. E, şunu da belirtelim sevgili dostlar, şurada tepenin arka tarafında Bafa Gölü var. Bafa Gölü'ne buradaki arsalar beş ile on dakika arası. Aynı şekilde Akbük Merkez on ile on beş dakika.
Didim Altınkum'a ise on beş ila şey affedersiniz yirmi ila otuz dakika arasında değişiyor. Yani buradan otuz dakikada Didim Altınkum'a ulaşabilirsiniz. Yani denize de çok uzak bir konumda değil. Bunlar dediğim gibi Didim'in yatırım bölgesi sevgili dostlar. Didim merkezde artık arsa almak biraz zorlaştı. Çünkü arsalar çok pahalı. Bunlar Didim merkezde güzel arsalarımız sevgili dostlar. Didim merkeze bağlı, yani yirmi, yirmi dakika otuz dakika mesafede arsalar. Evet sevgili dostlar, dediğim gibi bu bölgelerde bir yatırım yapmak istiyorsanız, arsa almak istiyorsanız e, alt, alt açıklamalarda da numaramızı ekleyeceğiz. Aynı şekilde videonun e, alt bölümünde de numaramızı ekleyeceğiz. Dilerseniz bizi oradan da arayabilirsiniz. Dediğim gibi sevgili dostlar, Didim B bölgelerinde arsa almak istiyorsanız alt, alt bölümde bulunan numara üzerinden bizimle iletişime geçin. Size randevu oluşturalım. Size ve bütçenize uygun arsaları seçip size sunalım. Ee, en güzel şekilde size yardımcı olmaya çalışalım sevgili dostlar. Bugünlük de e, sizlere arsa tanıtmak istedik. Dediğim gibi Didim yatırım bölgeleri, e, bunlardan da arsa almak istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Evet sevgili dostlar, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.